Sonunda bu kanalı açma nedenimi sizlere sunma vaktim geldi. D&D anılarımı anlatmak. Başta sadece karanlık vardı. Bir boşluğun içinde süzülen sessizlik. Ardından yıldızlar ortaya çıkıverdi. Evreni nazik dans ve ışıltıları ile süsleyen kumlar gibi bize eşlik eden rüya tanecikleri. Anime girişimi de yaptığıma göre her şeye başlamadan önce size Jesslore'u vereyim. Yarı Eladrin, yarı Goblin'im ben ve tam bir D&D nerd'üyüm. Burada olmamın en büyük nedeni ise campaign anılarımı video formatında arşivleme isteğim. Böylelikle gelecekte bakıp ağlayabilirim ve belki sizlere ilham verebilirim. Lore bu kadardı. Ne diyorduk? Kumlar! Dungeon Master'lık yaptığım, içinde sadece iki oyuncu barındıran ki karakterlere ağırlık vermek istiyorsanız ve herkesin kendi arkı olsun diyorsanız maksimum 3 ya da 4 oyuncu ile oynamalısınız. Ve şu an hepimizin işi olduğundan da beklemeye alınmış oyunumuz içinde Lexy, ben ve sevgili bir arkadaşım var. Bunlar bilmeniz gerekenler. Karakterlerin isimlerini ileride vereceğim. O yüzden izninizle anlatmaya devam ediyorum. Oyunumuzu şiirsel bir şekilde betimlemek istemiyorum. Yorum katarak konuşmak içimden geliyor. Böylelikle hem video uzar hem ben de size bir şeyler açıklamaya çalışırken daha çok eğlenirim. Ama beni artık tanımışsınızdır. Felsefik temaları seviyorum. Şimdi Sandman'in uyanışını hatırlıyor musunuz? Hayır hayır, bu Sandman değil. Gişe rekorları kıran ve %100 olarak herkesin yeni doğmuş bebeklerini feda ettiği ikonik orijinal Spider-Man 3'teki Sandman. Onu düşünün. Tek istediğin şey ılık kumlardan çıkmak, yaşamak, hayatta olmak istiyorsun. Artık bir çöldeki tanecik değil, çölün kendisi olman gerekiyor. Ve kumlar sana bedenini veriyor. İlk başta elin oluşuyor. Tam bir şekli yok, silindir gibi neredeyse. Her şeyle birlikte olma hissi seni ayartsa bile gayret ederek kolunu kaldırıyorsun havaya. Kendini kumların sıcak kucağından ayırıyorsun ve yükseliyorsun. Bakıyorsun. Sen kimsin? Nasıl biri olmak istiyorsun? Neden uyandın? Etrafta sadece boşluk var. Sıcak gökyüzü ve kumların artık sana eşlik etmediği bir yalnızlık. Ruhunun ilk hissettiği şey bu. Yalnızlık. İlerlemeye başlıyorsun. İlerledikçe kendini düşünüyorsun. Kendini düşündükçe şeklini alıyorsun. Elimden geldiği kadar felsefik bir başlangıç yapmak istemiştim ama tatlı oyuncularım bunu anladılar mı? Hiç emin değilim. İkisi de etrafa bakındı. Etrafta belki kilometrelerce ötede kendilerine benzeyen şekilsiz yüzlerce beden vardı. Devam ettiler adımlarına ta ki rüzgar yüzünden önlerini göremeyecek duruma gelene kadar. Bu ne biliyor musunuz? Bu benim kendimce, bakın boss odasına girdiniz, sis duvarı var, çıkamazsınız anlamına geliyor. Yerden bam bam eller yükseldi. Kendilerini kaldırdı.
Ve oyunculara saldırdılar. Birisi agresif bir şekilde kendini savunup saldırırken diğer oyuncu akrobatik hareketler ile kaçıp bu kumdan bedenlerle konuşmaya çalışıyordu. Yeteri kadar dayağı yiyince ise hayatın bazen acımasız bir şekilde ilerlediğini ve her istediğini yapamayacağını öğrendi. O sırada vahşi arkadaş kafa falan eziyor bu arada. Bu kumdan adamları öldürerek ilerlemeye başladılar. Ta ki sırtları birbirine değene kadar. Hatırlatma yapayım. Hala bedenleri yok. Çocukların hamurdan yaptığı insanlara benziyorlar. Az önce gördükleri canavarlarla aynı surete sahipler. Malum bu yüzden savaşmaya başladılar. Ve en vahşi olanı kazandı. Ardından yere düştü. Vücudundaki kumlar incelmeye, ona şekil vermeye başladı. Dışarıda nasıl hayatta kalması gerektiğini biliyordu. Tahira'ydı onun ismi. Kendine sevinemeden bedeni bir ateş aldı. Terliyordu. Sırtı kabarmaya, eti kaynamaya başladı. Bedeninde ilk hissettiği şey acıydı. Ve bir tomurcuk gibi onun sırtında başka bir beden kendini açtı. Yeni doğmuş bir bebek gibi saf, pozitif Sheila. Onlar artık birbirlerine bağlıydılar. Diyorum ve burada bu bölümü sonlandırıyorum. Tamam, farkındayım. Çok hikaye gibi anlatmayacağım demiştim ve kendime ihanet etmiş oldum öyle devam ederek. Ama güzel bir girişle başlamak istedim bu seriye. Umarım da beğenmişsinizdir. Sonraki Yıldızlı Gece'de tekrar birlikte olmak dileğiyle hepinize iyi geceler.